Türkiye'de e, üretim, seri üretim yapan e, kimseyi bulamadım doğru düzgün. E, bir kişi buldum. O da Çin'den ithal edip burada birleştirme gibi yapıyordu. E, kalite olarak da çok e, düşüktü. E, kendimiz daha iyisini yaparız şeklinde başladık. E, yüksek kaliteyle şu an yani kullanabildiğimiz her şeyin en kalitesini kullanıyoruz. Bu şekilde kendimiz bineceğimiz aracı millete satıyoruz diyebiliriz. Güvenlik olarak da bir araçla aşağı yukarı yarışacak seviyededir. Şase sağlamlığı arabayla aşağı yukarı aynıdır. A T V'ye göre veya diğer bagilere göre çok çok daha sağlam bir şasemiz var. E, müşteri kitlem yüzde doksan doksan beş safariciler oluşturuyor. E, turistleri safari turuna çıkarıyorlar. Yurt dışı isteyenler oldu. dört beş ülkeden isteyen oldu. Dubai'den isteyen oldu. Bulgaristan, Almanya. E, plaka süreciyle işte şu an uğraşıyorum. Plakayı çıkarttıktan sonra ihracatın yolu açılıyor tamamen. Patentini aldık, e, marka tescilini aldık. E, markamız, patentimiz, her şeyimiz var. Taklit edilmeye karşı önlemlerimiz var. Şu an için e, aylık on araç, on iki araç civarı üretim yapabiliyoruz. E, arttırılabilir siparişe göre. E, üretimini komple sıfırdan yapıyoruz. E, çelik çekme boru Konya'dan başlıyor. E, boru halinde alıyoruz. Bu hale kadar getiriyoruz tamamını. Yerli malzeme kullanıyoruz. Çin malı civata bile bulundurmuyoruz araçta. Tamamı Türk malı olacak şekilde emin ediyoruz. Şu an için iki kişilik versiyonunu elli bin liradan satıyoruz. dört kişilik versiyonunu altmış bin liradan satıyoruz. E, toplu satış yaptığımızda ufak bir indirim yapıyoruz. E, benim hayalim bu konuyla ilgili e, devlete de bunu üretmek e, ve satmak. E, devletin de faydasına olacak şekilde bunu yurt dışına çok fazla tanıtıp satmak istiyorum. Fabrikalaşıp daha da büyümek istiyorum. Ee, önemli olan ihracat. Ben bu gözle bakıyorum. Başka türlü devlete bir faydası olmayacaktır. Bize faydası olur ancak. Ee, kullanım alanı çok geniş bir araç çünkü. Askeriyeden yani polise kadar her yerde kullanabilecek bir araç.